Ermenistan'ın Karabağ'daki provokasyonlarının artması üzerine Azerbaycan'dan ilk adım geldi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Karabağ'da anti-terör operasyonu başlattı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Karabağ bölgesindeki Ermeni silahlı güçlerin son birkaç ayda Azerbaycan ordusunun mevzilerine sistematik şekilde ateş açmasının, arazilere mayın döşemeyi sürdürmesinin, istihkam ve mevzi çalışmalarında bulunmasının gerilimin artmasına neden olduğunu belirtti. Açıklamada Ermeni güçlerinin Hocaventili Ahmetbeyli Fuzuli Şuşa karayoluna döşediği mayınların patlaması sonucu sivillerin ve polis memurlarının yaşamını yitirdiği hatırlatıldı. Karabağ'daki sivillerin tahliyesi için Laçın yolu ve diğer yönlerde insani koridorların oluşturulduğu bildirildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı bölgede barışın tek yolu Ermenistan güçlerinin Karabağ'dan tamamen çekilmesidir. Karabağ'da ayrılıkçı rejim feshedilmeli ifadelerini kullandı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Rusya, Karabağ'da terörle mücadele operasyonu ışığında Azerbaycan'la temas halinde. Azerbaycan Rusya'ya bilgi vermekte, dedi.